Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframda sizlere çok güzel böyle küçük minik ekmekçikler hazırlayacağım. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınız için harika olacak. Sıcacık, yumuşacık yiyebileceksiniz. Şimdi ben bugün hazırlayacağım. Bugün cuma zaten. Ertesi günü cumartesi sabahleyin bunları pişireceğim. Ben çayı kahvaltıyı hazırlayıncaya kadar zaten pişecekler ve kahvaltıda sıcacık çok güzel minik ekmekçiklerim olacak. Bunun için ben üç çeşit un kullanacağım. Bulabilirseniz sizler de lütfen bu şekilde kullanın. Bulamazsanız tek bir unla da tabii ki hazırlayabilirsiniz. Şunu da eklemek isterim. Bu saydığım unlar antik un serisi diyerekten şu M harfiyle başlayan marketlerde var, bulunuyor. Unculardan da tabii ki bence temin edebilirsiniz. Vardır. Sormanızı tavsiye ederim. Sularımı hepsini yanıma alayım. Ilık su kullanmamız gerekiyor bu arada. Yarım mayam var, yirmi bir gram. Onu ekliyorum öncelikle kabıma. Ardından yine içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar bal ilave edeceğim. Üzerine üç yüz gram, üç yüz mililitre suyumu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir su bardağı ve yaklaşık yine bir su bardağına yakın dörtte üçü kadar. Şöyle mayayı öncelikle bir karıştırıp eritelim. Evet, eridikten sonra şöyle on miligram diyebilirim. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yine daha önceki videoda bahsettiğim gibi ekmek videosunda e, malt ekleyeceğim. Bulabilirseniz ekleyin, bulamazsanız şart değil. Bir tatlı kaşığı dolusu. Ardından unlarımı ilave edeceğim. Öncelikle bir buçuk su bardağı, yani yüz elli gram, yine dediğim gibi kırmızı buğdayın, kızıl buğdayın tüm çekilmiş hali, yani kepekli hali var burada. Onu ilave edeceğim. Ardından iki yüz gram, yani iki su bardağı normal beyaz un ekliyorum. iki su bardağı da yine kızıl buğdayın kepeksiz halini ekledim. Şimdi hepsini bir şöyle karıştıracağım. Hatta tuzumuzu da şöyle hemen ekleyelim en üstüne. Bir buçuk tatlı kaşığı da yaklaşık olarak tuz var burada. Toplamda dört yüz beş yüz elli gram un kullanmış oldum. Eğer bir miktar su ihtiyacı olabilir. Çünkü kepekli koyduğum kızıl buğdaydan dolayı onu da gerekirse hamurun yumuşaklığına göre ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur olmalı. Orta karar, çok sert olmamalı ki ekmekçiklerimiz böyle güzel güzel fosur fosur kabarsınlar.
Şimdi görüyorsunuz hamur kabın etrafından toplanarak ortaya geldi. beş altı dakika içinde bu duruma gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde yoğurduğunuz zaman da yoğurma kabınızın etrafından ortaya toplanması gerekiyor. Artık hamurumu şuradan bir çözeyim. Yumuşaklığı görmüş olduğunuz şekilde olmalı. Çok sert bir hamur dediğim gibi olmamalı. Kabımızı şöyle hafif yağlayalım tabanını ve etrafını. Ve hamurumuzu bu kabın içerisine aktaralım. Şimdi bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Yarım saat sonra katlama yapacağız. Göstereceğim sizlere onu da. Oda ısısında şöyle bir yirmi yirmi üç derece arasında kalorifer yanında şu anda kış olduğu için bekleyebilir. Ekmekçiklerimin hamuru çok güzel kabarmış görüyorsunuz. Elimi hafif yağlayıp katlama işlemi uygulayacağım şimdi kabın içerisinde. Şöyle önce ortaya, daha sonra diğer tarafa, tekrar ortaya ve diğer kenarı tekrar ortaya ve gene diğer tarafı tekrar ortaya katlayacağım ve bu şekilde çok fazla bastırmadan tekrar yarım saat dinlendireceğim. Hamurumu ikinci kez tekrar katlama yaptım. Şimdi şöyle un serpilmiş tezgahıma alıyorum. Eşit olmaları için hepsini dartacağım. Her birini yüz yirmi beşer gram olacak şekilde dartıyorum. sekiz eşit parçaya böldükten sonra şöyle hafif oval şekiller vererek hazırlayacağım.
Şimdi bu şekilde üzerini kapatmadan kabuk oluşsun diye tekrar bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Evet, baget ekmeklerim ne kadar güzel kabardılar, görüyor musunuz? Şimdi dikkatli bir şekilde yavaş yavaş şöyle kağıt serili fırın tepsisine alacağım bunları. Zaten altları unlu olduğu için daha fazla unlamamıza gerek yok. Şöyle dikkatlice alalım ve tepsiye bırakalım. Şöyle biraz daha üzerlerini kapatıp aynı bezle bu şekilde dinlendireceğim ki tekrar güzel güzel böyle kabarsınlar. Ondan sonra da fırına vereceğiz. Baget ekmeklerim de pişti. Üzerlerine şöyle kesikler attıktan sonra fırına sürdüm. Bir küçük kapta da su koydum köşesine. Sıcak su. İlk yirmi dakika iki yüz otuz derecede bu suyla beraber pişirdim. Daha sonrasında kapa-, fırının kapağını açıp suyu aldım. Buharı da çıkarttım ve bir on dakikada iki yüz derecede yüz seksen dereceye düşürdüm son beş dakikada. O şekilde pişirdim. Ekmeklerin şöyle altlarına vurduğunuz zaman tak tak ses geliyorsa görüyorsunuz pişmiş demektir. Altları da gayet güzel kızardı. Üstleri de aynı şekilde. Şu anda ellemiyorum. Şöyle bir mazgalın üzerine koyup bu şekilde soğutmamız gerekiyor. Sakın zemine bırakmayın. Altından buhar yapıp içini yumuşatır, hamurumsu yapar, böyle ıslak ıslak yapar. Bu şekilde bekletip e, soğutuyoruz. Soğuduktan sonra bir poşete veya bir e, torbaya, bez torbaya koyup e, ekmekliğe koyup o şekilde muhafaza edebilirsiniz ya da hemen yiyebilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi isterseniz böyle hemen pişirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde e, hamur e, olarak bekletip böyle hazırlamadan o hamuru bir gece bekletip ertesi gün sabah bu şekilde hazırlayıp kabardıktan sonra fırına verebilirsiniz. E, siz kahvaltınızı hazırlayıncaya kadar ekmekçikleriniz de hazır olmuş olur sıcacık kahvaltıya. Toplamda sekiz adet e, çıktı biliyorsunuz. Ölçüleri fazlalaştırarak daha fazla adette tabii ki hazırlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel pişmiş, yumuşacık. Düşünsenize sabah kahvaltıda bunu. Muhteşem olur gerçekten. Lütfen mutlaka deneyin.